Herkese iyi akşamlar, iyi geceler arkadaşlar. Pazar gecesinden bir video göndereceğim. Bir video aktaracağım. Ve tabi birkaç tahminim var. Bu tahminlerimi de sizlerle paylaşacağım. Onun öncesinde Excel grubumuz var biliyorsunuz. Telegram kanalımız. Linkini aşağıya bırakacağım. Katılmak isteyenler katılabilir. Maç tahminleri veriyorum. Excel'den çıkardığım sonuçlarla maç tahminleri veriyorum arkadaşlar. Başarılı bir şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. Umarım daha da başarılı bir sonuçlarla kazanç elde ederiz. Pazar gününden neler yapmışız onları göstermek istiyorum size. Burada benim paylaştığım maçlar. Paris maçına, Espanyol Getafe maçına, Beşiktaş Galatasaray maçına. Tabi maçlar devam ederken paylaşıyorum bazen. Bunun da bilgisini vereyim. Şöyle kazançlarımızı, mağlubiyetlerimizi de şöyle paylaşalım. Paris maçına mesela ilk kez 0.5 üst demişiz. Karşılık gol var demişiz. 2.5 üst demişiz. Maç sonu bir dışında hepsi gelmiş. Espanyol maçına dakika 30'da verdiğimiz bir maç. Dakika 30'da analize baktığımda ilk yarı 0.5 üst ve karşılık gol var beklediğimi söylemişim. Karşılık gol var gelmemiş ama ilk yarı 0.5 üst gelmiş. Beşiktaş Galatasaray maçına ilk yarı sonucunda ilk yarı 1-1'di biliyorsunuz. Maçı analiz ettiğimde maç sonucunun 1 biteceğini paylaşmışım arkadaşlarla. Bu da gelmiş. Tabi gelmeyenlere bakalım. Porto Boavista maçı 0-0'da. İlk yarı 0-0 iken paylaşmışım yine. Maç sonu 1 veya 1-0 veya 2-0 olur demişim ama sonra direkt olarak 2-0 beklediğimi söylemişim. Maalesef maç 1-0 bitti. Bu kayıp oldu. Bir de Odds Rosenborg maçı vardı. Norveç liginden. Bu maçta 60. dakikada vermişim analizi. 0-0 iken 1-0 beklemişim ama 1-0 gelmemiş. Maç 0-0 bitti. Son olarak Marsilya Auxerre maçıyla günü kapatmışım. Kapatmışız arkadaşlar. Analizi paylaştığımda analiz şöyleydi. Belki görebiliyorsunuzdur. İlk yarı 0.5 üst. Karşılık gol var. 2.5 üst. Bunların hepsine zaten gelmesini bekliyorduk. Sürpriz olarak 2'den 1, 1'den 2 demişim. Analiz demiş daha doğrusu. Tablo bunu göstermiş. Buna istinaden biz de 2'den 1 kazanç şeklinde işaretlemişiz. Bu şekilde paylaşımlarda bulunuyoruz. Gelmek isteyenler gelebilir. Linki aşağıya bırakacağım tekrardan.
Sizi aramızda görmek isteriz. 4 tane maç var. Yine Excel'den analizini yaptığım 4 tane maç. İstanbulspor Giresunspor maçı. Biraz daha garanti gibi gördüğüm maçları veriyorum buradan. Excel'de biraz daha hani grupta biraz daha sürprize kaçabiliriz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu maçta 2.5 üst bekliyorum. 1.57 oran var. Yine karşı gol var beklediğim sonuçlar arasında 1.42. Öncelikli tercihim 2.5 üst. Ama sürpriz değerlendirmek isteyenler İstanbulspor'un bu maçı kaybetmeyeceğini düşünüyorum. Kazanacağını düşünüyorum hatta, öyle söyleyeyim. 1 tutuyorum maçı. Bilginiz olsun. Mallorca Atletik Bilbao maçı yine bir reklam. Mallorca Atletico Bilbao maçında beklediğimiz sonuç, biliyorsunuz bilgisayarda ses problemi olduğu için bilgisayardan analizleri gösteremiyorum size. Ama bu maçı da arattığımda maç sonu 0 bekliyorum. Maç sonu 0 beklediğimi söyleyebilirim arkadaşlar direkt olarak. 2.60 oranı var. Birinci tercihim ilk yarı. Birinci tercihim maç sonu 0 olacak bu maçta. İngiltere Premier Lig'den Leicester City Everton maçında da gol beklediğim maçlardan biri. Deplasman 1.5 gol üstü bekliyorum. 2.82 oranı var. Yine Excel'in bize çıkartmış olduğu bir maç. Sevilla Girona maçı var. 1.72 vermiş Sevilla'ya arkadaşlar. Burada da beklentim 2.5 gol üstü şeklinde 1.70 oran. Yine karşı gol var. Olabilir mi? Olabilir ama karşı gol vara girmem ben. 2.5 üstler geçerim Sevilla maçına da. Pazartesi maçlarını bu şekilde paylaştım arkadaşlar. Değerlendirmek isteyenler değerlendirebilir. Dediğim gibi kanalın linkini aşağıya bırakacağım. Gelirseniz, katılırsanız mutlu oluruz. Birlikte oradan kazanç sağlarız diye umut ediyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum. İyi geceler.